Kripto paraların lideri Bitcoin, haftanın son işlem gününde gelen pozitif verilerin de ışığında 63 bin dolar bandına yükseliş yaşadı. Kripto para piyasası, Nisan ayının tüm sancılı ve çalkantılı süreçlerinin ardından etkileyici bir döneme giriş yaptı. Bitcoin etmenli yükseliş dalgası, kripto yatırımcılarını heyecanlandırdı. Fed'in faiz kararının geride kalması ve gündemin negatif görünümden çıkması BTC'ye itici güç oldu. BTC, 1 Mayıs'tan bu yana %12 yükseldi. Peki yükseliş boğa tuzağı mı yoksa ayı tuzağı mı? Lider kripto para birimi Bitcoin, son 24 saatte %8,14'lük yükselişe imza attı. BTC'nin yükseliş yönlü ilerleyişi, altcoin'lerde de hareketlilik başlattı. Birçok altcoin, sansasyonel para girişlerine tanıklık etti. Fed faiz kararının geride kalması ve jeopolitik gerginliklerin dinmesi de BTC'ye zemin hazırladı. BTC, 57 bin dolar bölgesine kadar gerçekleştirdiği düşüş ile birlikte dip bölgeyi oluşturdu. Bu bölgede alım iştahının oluşması hızlı bir yükselişi ortaya çıkarttı. Short yönlü işlemlerin kapatılması da BTC'ye pozitif yansıdı. BTC, 64 bin doları kırması ve üzerinde kalması halinde 66.500 dolara kadar ara yükseliş gerçekleştirebilir.